Bunu koyma.
Biz şu anda benim evimin beş dakika <laughs> yakınında bir tane barı deniyoruz ve bizi sürekli ikram bir şeyler getiriyor. Şimdi şat getirdiler. Şat geldi. Şatımız var.
Demin de çerez, patlamış mısır ve turşu getirdiler.
En başta kazanmışlardı zaten. Patlamış mısırdan önce de okeydik yani gelmeye.
Erik turşusu ve bamya turşusu da var.
Tekliyoruz.
Yay! Eren dostumla buluştum bugün. Onun doğum günü.
Ya <laughs> hayır.
<gasps> Doğum günü kutlu olsun Eren. Hediyeni göstersene.
Onu akşam işte eklersin edite.
Tamam. Bir tane hediye aldım. Bomba bir hediye. Böyle bir hediye yok. Dünyanın en sürpriz hediyesi. Onun videosunu da göstereceğim. Bugün Ece için karpuz aldım. Karpuzumuzu göster.
Ay teşekkür ederim. Karpuz nasıl seçilir?
Gemini'ye sordum ve öğrendiklerimi sizinle paylaşıyorum. Şimdi öncelikle sapının, ben yeşil seçmişim ama <laughs> kahverengi olması gerekiyormuş. Bu demek ki karpuz e, fazla kalmış tarlada ve olgunlaşmış demekmiş.
Hı. Ha.
Sonra bir de bu arada yıkadım bu arada karpuzu.
Şurası kahverengi diye düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşündüm. Sonra burasının, yani bu sarı çizikleri var ya, sarısının fazla ve koyu olması gerekiyormuş.
Hı. Hı.
En bulabildiğim fazla ve koyu olan buydu. Çünkü ben mini karpuz aldım. Sonra renginin parlak değil mat olması lazım. Gördüğünüz üzere mat.
Hmm. Evet, mat bir cildi var.
Sonra bir de kabuğunun sert olması gerekiyormuş.
Alalım o sesi. Ha.
Ya.
Evet, hadi keselim bakalım.
Dur bir dakika.
Heh.
Aa, bir şey değil mi? İyi bence.
Güzel gibi. Evet, bana da öyle geldi şu an.
Bak şimdi bak.
Bakalım.
Açılacak mı?
Kutu açılımı. <gasps> Egesu.
Bir şey değil mi? Çok iyi bence. <laughs>
Çak.
Merhaba. Biz bugün Çengelköy'e geldik. Şöyle şu ismi göstereyim. Sonra anlatmaya devam edeceğim. Ee, Çengelköy'deyiz şu anda. Kahvaltı yapmaya geldik. Normalde Antalya'ya yola çıkıyoruz ama dedik ki salona salona gidelim. Önce Çengelköy'e uğrayalım. Yanımda Egemen var ama Egemen gözükmedi. Ee, işte ben Instagram'dan bir yer bulmuştum Foçamia diye. Annemler Çengelköy börekçisinin Çınaraltı kafeye falan gittiler. Biz oradan böyle poğaçalarımızı aldık. Yapılışını da çektim. Şimdi yerken de çekeceğiz. Bakalım, heyecanla bekliyorum. Çok güzel gözüküyordu bu arada. İki kişi çalışıyor. Ufacık bir mekan değil mi?
Bence kendileri yapmışlar.
Olabilir ama çok gençler gibi geldi.
İşte girişimcilerdir belki diyeceğim de çok öyle de bilmiyorum.
Evet işte bilemedik ama işte şimdi gidiyoruz. Çınaraltı'da oturacağız.
Simit de var lan.
Güzel.
Bu da duo. Az önce yediğimiz quattro'ydu. Bu birazcık daha etli. Diğerinin içerisinde humus, domates daha yoğunluktaydı. Birazcık daha yeşillikli ama onu çok beğendik.
Ben yeşil çok sevmiyorum ama bayağı güzeldi bence yerine öyle.
Bir havlusu var. Havlusunu size göstermek istedim. Havlu değil ya, ıslak mendil. <laughs> Ben de havlu dedim. Aç Egemen. Kuzguncuk'a geldik. Geziyoruz. Çengelköy'den sonra da Kuzguncuk'a uğradık. Ben bak kaç yıldır, dört beş yıldır falan İstanbul'dayım. Kuzguncuk'a ulaşıma hep üşendiğim için gelmemiştim. Şu an geziyoruz. Çok tatlı kafeler var, işte evler falan. Gerçekten çok güzel.
Çıkıyor. Çok yukarı.
Hayır.
Çıkıyor mu şu an kafam?
Azıcık.
E, gözükmesin.
Tamam, gözükmüyor şu an. Ya. Biz bugün Ikea'ya geldik. Bir de Lefties'den alışverişlerimiz vardı. İade edemediğimiz için. Neden iade, iade edemedik?
Çünkü yurt içi kargo gittiğimde dedi ki biz artık oraya çalışmıyoruz. Ama sitelerinde sitelerinde orası yazıyor.
Ama Lefties bunu bize demedi. Kötü. Sinir olduk. O yüzden geldik. Ikea'nın orada varmış Allah'tan. Şimdi iade edeceğiz.
Lefties kullanmayın. Berbat bir marka. Biz biraz sipariş verdik.
Ama siveti güzeldi. Günaydın. <coughs> Ee, öncelikle sabahımızı anlatmak istiyorum. Sabah ne güzelmiş piş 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 uyuyoruz. Ondan sonra bir anda bir telefon geldi. Ben Erol'un telefonu zannettim. Erol'a verdim böyle. Ama saati beş olarak okudum. Sonra o sırada biz böyle birbirimize bakışırken telefon kapandı. Annemden mesaj var. Ve aşırı korktum. Yani bir şey oldu diye Erol'dan aynı şeyi düşünmüş. Ondan sonra bir açtık. Alo, Horoz Lojistik, biz geliyoruz. Ve Ikea dolaplarımız geldi. Ve çok mutluyum ben. Ben uzun süredir bunu bekliyordum. Sonra Erol gitti uyudu. Sonra ben Erol'un uyanmasını heyecanlı bir şekilde bekliyordum ki kalksın da dolap kuralım diye. Sonra beni korkuttu kapıda. <laughs> Ondan sonra şimdi dolap kuracağız.
Çünkü her anlattı.
Evet, dolap kuracağız. Dolap kuracağız. Nereye koyayım? Mesela burası güzel bir açı mı?
Bilmem.
Bak artık peçete kağıdından yapıyorum.
Tornavidamız var. Ama çekicimiz yok galiba.
Bir şey olmaz. Bence zaten çekiç bayağı overrated bir şey.
Şimdi şöyle, ben önce bir şey göstereceğim. Flying Tiger'dan bir alışveriş yaptım. Onu göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir şey gördüm bugün TikTok'ta. Aşırı hoşuma gitti ve yani bunu kesinlikle yapmak istiyorum. Şimdi ben boş zamanlarımda genelde puzzle yaparım veya böyle abidik gubidik şeyler. Birazdan Flying Tiger'dan aldığım şeyleri göstereceğimden anlayacaksınız. Ee, ama bir tane puzzle'ım var. O kadar uzun süredir devam ediyorum ki ve bitmedi yani. Hani bak kaç parçaymış? iki bin parça ve çok... Bir dakika nasıl çevireceğim? Şöyle çevireyim. Yani çok cincik cincik şey olan bir şey ve bitiremedim. Bitmiyor yani. İşte arkadaşlarım geldi, kaldırdım, bir kısmı bozuldu, sonra tekrar birleştirmek zorunda kaldım vesaire vesaire. Ama bitmedi, artık ben çok sıkıldım. Bu puzzle'ın bitmesi lazım yani. Bir de e, evdeki tek masayı işgal ettiği için kahvaltı yapamıyoruz, yemek yiyemiyoruz ve hepsini sehpada yapıyoruz, koltukta yapıyoruz. Sıkıldım artık, masaya ihtiyacım var. Ee, neyse sonuç olarak puzzle'ımı bitirip, amacım bu. Bu hafta sonu umarım bitirebilirim. Ee, bitirip yeni hobime başlayacağım. Şimdi bir tane şey gördüm. Bilmem ne journal, ne junk journal ne. Öyle bir şey sanırım. Bu Avrupa'da çok meşhurmuş. İşte böyle deri kaplı bir şey. Suni deri tabii ki. Ee, içerisine defter koyabiliyorsun, kitap koyabiliyorsun vesaire. Ve aşırı tatlı bir şey. Şey yapmışlar. Deri böyle bir kılıf, içerisinde ipler var. O iplere defter ve kitaplar sığıyor. Kapatabiliyorsun. İpi var dışında ve iplerin oraya charm koyuyorsun ve aşırı beğendim. Çok beğendim. Bunu şey yapmışlar. Hem işte okula vesaire giderken her şeyi bir taneye sığdırabiliyorsun. İçerisine kalem falan da koyabiliyorsun. Ee, hem de e, mesela şimdi gidince bir yere seyahate falan ufak ufak bir sürü şey toplarsın ya. Benim öyle bir tane anı kutum var. Yani kutularım var daha doğrusu. Ve içerisi sürekli doluyor doluyor. Onları böyle birleştirdikleri bir anı defteri haline getirmişler ve çok tatlı. Normalde yüz yirmi yedi euroya ne satılıyormuş? Çok pahalı. Ama Türkiye'de yapanlar varmış. Baktım böyle bin beş yüz liraya falan alabiliyoruz ve bunu çok beğendim. O yüzden bunu yapmak istiyorum. Bu süreci de eğer yaparsam, ki umarım yaparım, sizinle paylaşacağım. Hatta annemlerden anı kutumu getirmelerini rica edebilirim. Bak bu mantıklı fikir. Annemler geliyor çünkü önümüzdeki hafta. Ee, çok konuştum. Ama böyle yani bunu yapmak çok istiyorum. Bu arada annemler de önümüzdeki hafta maç var diye geliyorlar. Birazcık da kardeşime moral olsun diye. Ee, Egemen burnunu çatlatmış. Ondan önce ayağını çatlatmıştı. Ve bu senesi gerçekten böyle aşırı sürekli, umarım nazardır, çıkmıştır artık diye düşündüm. Kazalarla geçiyor yani. Kıyamam, çok üzüldüm. Onlar da işte maça geliyorlar. Beşiktaş Galatasaray maçı varmış galiba. Ona gelecekler. Öyle bu kadar fazla detay verdikten sonra. Şimdi Flying Tiger'ıma geçeceğim.
Ben Flying Tiger'ı normalde yurt dışına gittiğimde hep çok severdim ve bir sürü şey alırdım. Ama sonradan fark ettim, küçüktüm o zaman. Sonra fark ettim ki aslında bunlar çok ucuz ve çok çok biten giden şeyler filan. Ama objeleri böyle ufak e, bibloları vesaire güzel. Ama gittiğimde hiç öyle güzel şeyler bulamıyordum. Ve şimdi sonbahar geldiği için her taraf mantar olmuş. Çok tatlılar. Bakın çok tatlı yani. Ve bu ikisini böyle, ay böyle durmadı. Şöyle yan yana koydum masama. Bakın. Böyle bir şey aldım. Bu vazo. Ve kendin boyuyorsun. Bak. Ve içerisine Lego alacağım ve Lego çiçek koyacağım ve çok tatlı bir şey olacak. Ve kendin yapıyor olması çok daha güzel. Bunun iki sezon, üç sezon öncesinde sanırım herkeste vardı bunun vazosu. Ama ben almamıştım. Aslında çok güzeldi. Sonra dedim ki neden almadım. Ama işte neyse, bunu kendin de yapınca daha bir hoşuma gitti. Diğer bu incirik cincirik şeyimiz de bu. Şöyle göstereyim. Yüzüklük bu, bir kaktüs şeklinde. Yine kendin boyuyorsun bu arada. Bak şöyle renkleri var vesaire. Bunları yapacağım. Yeni hobilerim bunlar şu anda. Ve mesela onun içerisinden çıkan şeyi de çok beğendim. Çok güzel yani deseni. Çok hoşuma gitti. Bunu da kullanacağım. Ben yeni artık yeni hobileri olan bir kız olacağım. Ya ben böyle salak salak şeylerle uğraşmayı çok severim. İşte puzzle yaparım, salak salak resim çizerim, boyama kitabım vardır vesaire. Şimdi artık daha da incirik cincirik şeylerle <laughs> uğraşacağım. Öyle yani. Sizlere de bunu paylaşmak istedim. Çünkü bence çok güzel ve benim çok heyecanlandığım bir şey. Yani bugün o TikTok'u gördükten sonra dedim ki ben bunu yapmalıyım. Ben bunu yapacağım. Ve bugünkü hedefim, bugün demeyeyim, bugün çok zor. <laughs> Bu haftaki hedefim e, puzzle'ımı artık bitirmek, yapıştırmak ve kaldırmak. Şimdi arkadaşlarım gelecekler. Cansu ile Cemre. E, onlarla oturacağız birazcık. Kız dedikodusu. Uzun süredir birlikte değildik. Neyse işte e, onları da belki bir noktada puzzle oturturum. <laughs> Böyle bir amacım var. Bitsin diye. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hanım'ın hesabından. Aa.